Umudumuz vardı ama maalesef o umudumuz kırıldı. Çünkü Rusya Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. E, son dakika bilgisi olarak ekranlarımıza yer alıyor. Ben de paylaşayım hem sizlerle hem izleyicilerimizle. Rusya Savunma Bakanlığı dedi ki e, uçakta üç Türk, beş Rus vardı e, ve mürettebattan kurtulan yok dedi. E, Valilikten de bir açıklama var.
Evet.
Bölgeye çok sayıda e, ekibimiz e, yola çıktı. Ekibimiz e, bölgede dedi. üç Türk, beş Rus mürettebat, iki Türk olduğunu düşünüyorduk. üç Türk varmış e, ve kurtulanın olmadığı söyleniyor.
Evet. Ee, yani tabii kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu tip felaketlerde bir orman yangınına müdahale etmek için bir çok kutsal bir görev için, yani bir tane daha fazla ağacın yanmasını engelleyebilmek için bir uçakla bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve maalesef başınıza böyle bir talihsiz kaza geliyor. Söylenebilecek gerçekten şey elbette sınırlı. Yani gerçekten çok üzgünüm. Umarım ki bir şekilde aslında temenni ediyorduk. Bir şekilde acaba kurtulan olabilir mi? Destek gidebilir mi diye, ama zaten bahsettiğimiz gibi kazanın gerçekleşme anı ve bir yardım çağrısının bulunamamış, yardım çağrısında dahi bulunamamış olmaları açıkçası meseleyi biraz bu noktaya yakın gösteriyordu ama yine de umudumuzu kaybetmeyelim demişken maalesef bu kötü haberi aldık.
Maalesef, maalesef bu acı haber geldi.